Zehra peki telefonla neden ayrılmadın hiç? Öyle diyor.
Ya Didem Hanım, benim telefonum çocuğumda ya yarısı.
Hı.
Telefonun birini bırakır biriyle oynar. Yalan konuşuyor ya.
Kaç telefonun var?
Bir tane.
Ha, bir tane telefonum var.
Yalan konuşuyor Didem Hanım ya.
Ben hep yalan konuşuyorum. Sen doğru konuşuyorsun sen.
Yemin ederim yalan konuşuyor. Niye bu kadar yalan konuşuyorsun? Benle amacın ne?
Sa- amacımı şunu söyleyeyim mi?
Niye beni lekeliyorsun?
Gerçekten hayır lekelemiyorum seni. Sen, bir şey anlatıyorum bak.
Ben telefonu hiç senden gizledim mi?
Bir şey anlatıyorum. He, ben seni buraya niye çağırdım biliyor musun?
Gizledim mi?
Kiminle? Yine söylüyorum.
Tamam da ben ne yaptım sana?
Didem ablama dedim, güveniyorum dedim, yanına geldim.
Ben sana ihanet ettim. Ne yaptım?
Allah ondan razı olsun. Yine yarın sözüm var. Küçükçekmece Adliyesi'nin önünde avukat hanıma da söyledim.
Şimdi
Kaldırımı öpeceğim,
Öp ya. Öp.
bir dakika.
senden kurtulacağım diye.
Ben de öpeceğim.
Bir, sa iki, <laughs> bir dakika.
İnan ki kurtulacağım. Ya böyle bir şey yok ya.
Bir saniye. Ee, bugün adliyeye gittiler. Onunla ilgili görüntüleri bir ekranlara getirelim mi?
Gittik.
Bir karı koca adliyeye gitti. Orada yaşananları bir izleyelim lütfen. Gittiler, bir başvurdular adliyeye ve yarın içinde gün alındı.
İki, iki de ablacığım.
Yarın saat ikide, saat on dörtte bir boş...
Allah'ın izniyle, senin izniyle avukat hanıma hakkınızı helal edin. Allah sizden razı olsun.
Ee, evet.
İyi ki varsınız.
Kesin şey.
Görevimi yapıyorum.
Size çok teşekkür ediyorum.
Tunca Hanım, Tunca Hanım'a da büyük alkışlar.
Allah sizi var etsin. Çünkü beni bundan kurtardığınız için Didem abla hakkını ödeyemem.
Ya bir şey söyleyeyim. Estağfurullah yani şimdi ben hala ama şimdi Zehra diyor ki yani bir incir çekirdeğin içini doldurmayacak kadar
Hakkını ödeyemem abla. Ben boşanmak istiyorum. Yok, boşanmak istiyorum abla, yok.
Evet.
Yok.
e, şey yani aslında hiçbir şey yok.
Ya ispat etsin.
Hı, doğru.
Her yer kamera. Ben bir yere gittiysem gece ispat edilsin.
Ben kendimi yakaladığımı söylüyorum.
Zehra sen
Ben ispat edemem.
Edilsin.
Nereden ispat edeceğim?
Ben bir geceye mahsus olarak gittim.
Hayır, gidem üç, üçüncüye yakaladım, seni uyardım ben. Aynısını yaptın, gidemezsin.
Zehra bir şey söyleyeceğim bak tatlım benim. Diyelim ki diğer şeyleri işte evdeki eşyayı düşünüyor, onu düşünüyor, bencil bir adam vesaire diyelim.
Gidemezsin. Hep düşün, hep bencil olduğumu düşün.
Ama diyelim ki hepsini ama tatlım benim insan bir gece için bunu yapar mı sence?
Ne oldu?
Ya Didem Hanım, ben zaten bu evdeyken bir yere gitmiyorum ki.
Yuvanı yıktın, rahat ettin mi? Bir şey söyleyebilir miyim? Didem abla bir şey soracağım. Bak dinle. Temizlik yapmayla orada da geçinebilecek misin? Düşün bir kere. Bak ben sana on beş yaşında çocuğunu aldım. Seni aldım. Kabul ettim. Her ay on milyar paranı ver. Namus şeref sözü dedim.
Ne zaman para verdin?
Bir dinle.
Kaç lira verdin çocuğa? Allah için konuş.
Kaç lira mı? Fındıktan beri kaç lira yedin? Bak yine söylüyorum.
Kaç lira verdin?
Bana her şeyi konuşturma. Bir, bak seni rencide etmek istemiyorum. Bana her şeyi konuşturma. Bir şey söyle. Her şeyi konuşturma bana. Ben sana dedim rahatsızsın.
Ama tehdit ediyorsun.
Geçinebilecek misin? Abla, hayır.
Neyse açıklama. Her şeyi açıklama yani.
Bir, en zoruma giden biliyor musun?
Bundan sonra geleceği de söz konusu.
En beni yıkan ne biliyor musun?
Geçinemezsem acıma ölürüm, ne var yani?
Bak senden e, hayır. Te, seni niye tehdit edeceğim? Öyle bir şey yok.
Hı.
Ne biliyor musun? Senin etik olmadığın. Etik olmamak ne biliyor musun?
Hı.
Aşağılık olmak. Karşında insana dürüst olmamak.
Niye dürüst değilim?
Benim suçum varsa söyle.
Ben niye dürüst değilim?
Dürüst değilsin.
Ben ne yaptım sana?
Azinle dürüst değilsin. Bir kadar geziyorsun, on iki buçukta geldim diyorsun. Utanmadan, sıkılmadan ya.
Ya tamam, bir geceye mahsus, bunu sen biliyordun.
Günüzün git al. Gitmedin mi?
Niye inkar ediyorsun?
Ben gittim mi?
Niye inkar ediyorsun ama?
Azinle. Etik açıklamasını yapayım. Ben sen evdeyken, bir dinle, sen evdeyken ben gidip bire ikiye kadar elin kapısında oturdum mu?
Niye inkar ediyorsun?
Bir akşam oturdun de, abi taşları öpüp herkesin özür dileyip çıkacağım. Ben yaptım mı? Yapmadım. Sen de yapamazsın.
Ben de gitmedim. Sadece bir geceye mahsus.
Sen gidemezsin.
Çocuk için gittim.
Benden izin, çocuk için değil, benden izin almamış gidemezsin.
Bir geceye mahsus.
Ben izin vermedim sana.
Verdin ama malzeme
Vermedim.
Bak her şeyi şey yaptırırım ha.
Evden gittin. Didem abla. Bak Didem abla.
Kamera var her yerde ya.
Kabul ediyorum. Şunu kabul ediyorum.
Bir dakika, bir saniye.
Bir dakika bir şey soracağım.
Allah
Kabul ediyorum.
Söyle Yaşar.
Allah.
Bak dünkü senin lafını söylüyorum. Hı. Doğru insanın zoruna gider. Bak doğru laf bir de, bir dakika.
Ya doğru değil.
Didem abla şunu söylüyorum. Kabul ediyorum. Ben bütün suçlamayı kabul ediyorum. Suçluyum. Tamam. La eve gelirken bir tane kurabiye al da gel ya. Onu niye getirmedin? O da yok. Anahtarı buradan çıkar gel.
Etler de yok.
Etik değilsin diyorum. Etik anlamını yine söylüyorum bak. Düzgün insan değilsin sen.
Ya eve getirdim yemedin ki. Niye getirmemişim?
Düzgün değilsin. Düzgün değilsin.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Getirmedin.
Bak Yaşar,
Getirmedin.
E tepsiyi ben göğe mi uçurdum?
senin de senin de bir dakika.
Getirmedin. Getirmedin.
Ha, o etleri getirseydin her şey farklı olacaktı.
Ha, getirse o zaman diyecektim ki gerçekten poğaça ya bir şey yapmaya gitti diyecektim.
Bir dakika. Zehra bir şey...
Anahtarı buradan çıkarıyorsun, açıyorsun. Bizim burası otel mi la? Otel mi burası?
Bir saniye. Z- Zehra.
Evlilik, evlilik ne biliyor musun? Sadık olmak.
Allah aşkına. Niye olmadım mı?
Sadık olacaksın, dürüst olacaksın.
Tamam çıkar çıkar.
Olmadın.
Her şeyi çıkar.
Olmadın. Söylüyorum işte. Her şeyini söylüyorum.
Ya Yaşar ama bunların de, hadi yani şu ana kadar Zehra'yı sonsuz eleştirebilirsin. Ama on beş yaşındaki bir çocuğu dün elektriksiz bırakmak, yani bak sana yaptıkları yanlış olabilir ama çocuğu cezalandırmak çok yanlış oldu yani.
Bir şey şu. A, bir şey, tamam. Abla bir şey söyleyebilir miyim? Bak. Ablacığım bir şey söyleyeyim bak.
Söyle.
Bir şey söyleyeyim ama bak yaptığım hata, bak yine söylüyorum. Ben buna dedim. Deseydi ki bir büyükten alıp gelseydi bana deseydi ki inan ki bak ya biz bununla anlaşamıyor, aramızda sorun var deseydi yemin ederim dinime kitabıma elli altı yaşındayım. Geçtiğim başına yemin ederdim, çantamı alır evden çıkardım, sözüm vardı ona. Akşam bire on kala eve geliyor. Sabahleyin gidiyor bana uzaklaştırma alırken beni kışın ortasında ben denizde ayaklarım yarıldı.
Ama biliyorum ama olabilir.
Bir şey anlatıyorum abla. Bak ayaklarım yarıldı. Ben acımam.
Ona olabilir ama oğlu, oğlu
Yine acımam. O
Acıma yok ki
evde ya.
olsun, olsun.
zaten.
Ama, ama ya olmaz.
O bana acımadı. O bana acımadı.
Olmaz.
Elin ağzına bakarak ben acımadı.
Şimdi bir dakika, annesi telefon. Zehra, annenin adı ne bir tanem? Annenin adı ne?
Annem Gülsiye.
Gülsiye Hanım telefon hattında şu anda. Gülsiye Hanım merhabalar.
Merhaba.
Gülsiye teyzeciğim, e, yani kızınız e, kızınız hakkında acayip iddialar var. Bu evlilik bitsin mi devam etsin Gülsiye Hanım? Ne dersiniz?
Senden tek ricam bu evliliği bitir. Senin ben annen yaşındayım. Elin ayağın öpeceğim.
Ay estağfurullah.
O adamı da o adamı da orada konuşturma. Hiç namusuna çocuğumun yanlış konuşayım. Elden güvet alayım. Yok balığa gitmiş de telefon gelmiş. Hep yalan konuşuyor. Hepsi yalan bu adamın konuştuğunu.
Kızın geceleri gidiyormuş, gece birde eve geliyormuş Gülsiye teyzeciğim.
Hayır, hayır benim çocuğum yirmi beş sene eşiyle evli kaldı. Bir gece benim yanımda misafir kalmadı benim çocuğum. Çocuklarının yüzünden, bu şeytanın yüzünden çocuklarını bıraktı. Onunla bir yanlış evlilik Yaptı. Çocuklar da mahvoldu, benim çocuğum da mahvoldu. Bir an önce senden ricam boşandır.
Peki.
Benim çocuğumu çocuğunun yanına gönder, onu da evine gönder. O ne için benim çocuğum şey aldırmış ona?
Duydun mu Yaşar?
Çünkü ilimleri bir anlatabiliyor muyum?
Ha.
Kız arkasında duruyor onun için. Şimdi öbür tarafta alışmış gece on ikiye bire kadar gezmeye. Yaşar'da da gezerim diye düşündü. Ben ona müsaade etmem.
Ben köyde önceden evliliğim köydeydi.
Sor, bir, bir, bir şey soracağım. Bir, bir şey söyleyebilir miyim?
Nerede gezmişim?
O kendi eşi.
Bir dakika şöyle bak Yaşar, bir dakika bir dakika.
Annesine söylüyorum. Annesine cevap veriyorum.
Ee, Gülsiye teyzeciğim şöyle ihbarlar geliyor. Sen daha önce eşinle kavga ediyormuşsun. Kavga ettikten sonra da sığınma evine gidiyorum diye gidip otelde kalıyormuşsun.
Onu da ben mi söylüyorum?
Hayır, ne oteli ya?
Ben mi söylüyorum?
Benim çocuğum bu yaşa kadar otelde hiç kalmamıştır, kalmamış.
Hayır hayır yok yok. Hayır Gülsiye teyzeciğim bir dakika Gülsiye teyzeciğim Zehra'ya soruyorum. Sen birinci kocan, bizim aldığımız bir ihbara göre sen birinci kocanla anlaşamadığın bilmem ne kavga ettiğin zamanlarda sığınma evine gidiyorum diye evden çıkıyormuşsun. Fakat bir otele gidiyormuşsun ve otelde de birileriyle görüşüyormuşsun.
Onu da ben mi söylüyorum?
Bir ihbar geldi.
Ben mi söylüyorum?
İspat edilsin.
İhbar geliyor. Ben mi söylüyorum?
Bir ihbar geldi.
İspat edilsin. Ben yurda gittim, araştırılsın.
Ama o sırada aslında ama belki bir, bir iki defa gitmiş olabilirsin ama daha sonralarında e, sığınma evine gitmemişsin.
Küçük çocuğumla birlikte gittim yurda.
Sığınma evi yerine otele gidip başka insanlarla görüşmüşsün.
Hayır. Bizim eşimle aramda bir kere oldu. Ben çocuğumu aldım, yurda gittim, sığınma evine. Sığınma evi değil. Çocuk olduğu için çocuk bölümüne aldılar.
Ben onu söylemiyorum Zehra. Ben onu sen ne demek istediğimi anladın.
Bak şimdi annen de beni yalanlıyor diyor ya, Yaşar yalan konuşuyor. İhbarları ben mi atıyorum oraya? Bak ben burada oturuyorum. Telefonum orada. Gelen ihbarlar Yaşar Yiğit'ten mi geliyor Didem abla?
Yok, başka bir yerden geldi.
Başka bir yerden geliyor değil mi? Demek ki o da kızının arkasında duruyor, beni suçluyor. Suçlu ben miyim şimdi?
Ya ben bir kere eşimle kavga ettiğimizde çocuğumu
Suçlu ben miyim?
Birinci kocan,
Cevap ver.
aldım, yurda gittim.
birinci kocan.
Başka nizam ol, şeyim olmadı.
Bilmiyorum. O sırada da işte başka olay. Ben şimdi detaya girmek istemiyorum.
Ya bizim evliliğimiz şimdiki. Şimdiki Yaşar'la benim şeyim.
Sen de ayrılmak istiyor musun?
Evet.
Kesin kararlısın yani.
Tabii ki
Kesin abla kesin.
Annen de, annen de istiyor.
kesin kararım.
Sevgili izleyiciler, size sorduk.
Tabii ki.
Hangisi haklı diye. Özellikle Yaşar'ı çok eleştirdiğinizi biliyorum. Çok böyle sesi yüksek ve etik değerlerden bahsettiği için. Şimdi,
Onun için diyor ya Didem Hanım diyorlar Yaşar'a çok çok sesini çok veriyor diyorlar.
yok ben aksine kadınlardan yanayım. Eşit mesafedeyim ama Yaşar'ın biraz sesi fazla yüksek.
Olsun yine abla sen yine doğru yol, doğru tarafta ol. <laughs> Doğru tarafta ol, sıkıntı yok.
Ya merak etme, ben kimse, ben seni de tanımam, babamın oğlu değilsin, seni de tanımam.
He.
Ama izleyicilere sorduk. Kim haklı diye sorduk ve gelsin sonuç, anket sonucu. Ee, Yaşar seni haksız bulmuşlar, Zehra'yı haklı bulmuşlar.
Tamam sıkıntı yok, bulsunlar abla.
Neden biliyor musun haklı buldular? Çünkü sen,
Elektrik kestirdim diye buldular. Ama şu oraya oy verenler ayın düşün yani beni kışın ortasında gidip de biri on kalıya kadar gelip de hesap soruyor diye beni asıl dışarı atan adam, uzaklaştırma aldıran adamlara biraz vicdan olması lazım. O bana vicdansız davranıyorsa ben ona hiç acımam.
peki seni böyle evden kovunca sen nerede kaldın?
Evime gittim köye.
E, evin varmış, hiç sokakta
Eve
E, köye gittim.
kalmamışsın.
gitti, sokağa mı kaldı?
Ha?
Köyde ne
Köye gittim.
Peki sen haber vermeden birden böyle iyi davranırken e, uzaklaştırma kararı mı aldırdın kocana?
güzel ev var. Hayır hayır.
Hayır o akşam işte on iki buçukta geldi ya abla.
O geceye mahsus olarak kavgamız, dövüşümüz çıktı.
Şey bir on kala geldi ya.
Sana şiddet mi uyguladı?
Beni dışarı atmaya kalktı.
Evet.
Kolumda bir lerze daldı.
Sen de uzaklaştırma kararı aldın.
O zaman ben de hastanenin şeyini attım kendime, uzaklaştırma aldım.
Yaşar'ın...
Aldım deme sabahla ya şu bir şey söyleyeyim mi? Ya şu yalan konuşan hiç utanmıyor mu? Yüzün sıkılmıyor mu?
Niye yalan konuşuyor?
Sabahla kalktın dişim ağrıyor diye bana dişin dibini şey yapıyorsun. Siliyorsun milyon bir şeyler. Ya sen bana kül yutturma Allah'ını seversen.
Ben tamam sabah oldu.
Kalktın oradan ben lavaboya gittim geri gelene kadar geri gelene kadar bir, bir dakika geri gelene kadar baktım çekip gitmişsin. Aldın rapor aldın. Aldın raporda niye darp raporu almadın ya?
Ya sabah beni dışarı atıyordun diyorum ya sana.
Darp raporu niye almadın? Niye niye? Ya bir, bir şey söyleyeyim mi?
Kızarıklık oldu, başka bir şey olmadı.
Bire on kala eve gelen karıyı çiçekle mi karşılayacaktın? Bir şey anlatıyorum ya.
Allah'ım bir kişi bağlayın Didem Hanım ya.
Biri on kalaya utanmadan eve geliyorsun sen.
Lütfen ya.
Seni çiçekle mi karşılayacaktım? Zehra iyi mi yaptın diyecektim.
Bir kişi bağlayın ya.
İyi mi yaptın diyecektim.
Bak Zehracığım zaten boşanma e, yarın gerçekleşecek.
Zaten boşanıyoruz.
Daha da, bundan sonra senin hayat, yeni bir hayatın başlayacak.
Abla bir kişi bağlanacak birimiz daha vardı.
İnşallah.
E, seninle ilgili telefonlar geliyor ama bağlamayacağım o telefonları.
Didem abla.
Bu, ha,
Didem abla. Benim söylediğim bir telefon vardı. O bağlansın ablacığım.
yok yok onu daha sonra bağlarız yarın. Ben şimdi sizi uğurlayacağım.
Yok, bu, bu, bugün bağlayalım abla.
Yok yok. Ne diyor? Söylesen söyle.
Yok ben o şey söyledim. Arkadaşa söyledim. O, o bekliyor.
Biz her, her telefonu her zaman bağlamıyoruz.
Bizim şeyimiz bitmiş zaten.
Hı. Evet yarın
O zaman anne
Gerek yok.
boşanacaksınız zaten.
Ha.
haksızlık oluyor o zaman Didem abla.
Ne?
Gerek yok.
Annesi niye bağladınız o zaman?
Ha?
Haksız. Sen adaletli davranıyorsun. Annesi niye bağladı?
Söz.
Annesi benim hakkımda beni yerden yere vurdu. O adamdan kurtarın, o adam şu. Hatta dermiş köyde benim için deli dermiş. Benim bir de, deli tarafım var mı abla? Öyle bir şey görebiliyor musun?
Ya yok sadece sesin fazla yüksek çıkıyor canım. Akli dengen gayet de yerinde.
Ha, sesim çıkacak tabii abla.
Arkadaşlar e, istediği telefonu kim onu bir verdi, kime verdi? Tamam bir e, onu bir bağlayalım ama bak şu anda kızları kayıp olan bir aile gözünün içine bakıyor.
Tamam bağlayalım.
Onları bir dakika şöyle yapalım.
Hemen bağlayalım çıkalım.
Siz onu bulurken